Pandemi F C takım kaptanı Hüseyin Serdar Coşkun karşımızda. Güzel bir maç geçirdiniz. E, farklı bir galibiyet aldınız.
Evet.
Maç hakkındaki fikirleriniz neler, ne düşünüyorsun? Takımını nasıl değerlendirebilirsin ve bugün özellikle takımda e, senin için ön plana çıkan oyuncu kimdi?
Ee, şöyle söyleyeyim, biz e, ilk etapta da başladığımız zamanlarda bir türlü takım oturtamadık. Yeni bir takım oluşumuna girdik biz. Yeni takım oluşturduk. Şimdi yeni yeni takımımız oturdu ve iki, iki haftadır galip geliyoruz. Bugün de altı üç gibi net bir skorla kazandık. Karşı takım da çok iyi oynadı. İyi mücadele ettiler. iki sıfır öne, öne de geçtiler ama biz oyundan kopmadık ve altı üçlük skorla galip geldik. Bugün takımımda şu iyiydi diyebileceğim bir tane topçu yoktu. Bugün herkes çok iyiydi. Kalesinden forvetine, defansından orta sahasına kadar herkes çok iyi oynadı ve mücadele ettiler. Ee, rakip takımı da kutluyorum. İyi oynadılar. Burak Hoca'ya bugün çok güzel bir maç yönetti. Gerçekten verdiği kararlar çok doğruydu. Verdiği kırmızı kart, gösterdiği sarı kartlar ki ben de sarı kart gördüm. Bana gösterdiği sarı kart da doğruydu. Ondan dolayı e, Burak Hoca'yı da tebrik ediyorum. Kendi takımımı da kutluyorum. Size de teşekkür ediyorum böyle bir organizasyon gerçekleştirdiğiniz için. Sağ olun. İnşallah haftaya gene galip gelerek gene aynı şekilde konuşma yapacağım. Görüşmek üzere.